Herkese merhabalar. Ankara Bilim Üniversitesi İngilizce Mütercim ve Tercümanlık Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Ayşe Saki Demirel bizlerle. Ayşe Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Melis Hanım?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Bütün hocalarımıza ve öğrencilerimize hemen hemen sohbet ettik ve Ankara Bilim Üniversitesi için İngilizcenin öneminden bahsettik. Ee, bilmenin yanı sıra sizin için bu bir meslek. Mütercim tercümanlık mesleğinden bize biraz bahsedebilir misiniz acaba?
Mütercim tercümanlık yani çevirmenlik mesleğinden bahsetmeden önce aslında çeviri olgusunun, çeviri eyleminin kendisinden bahsetmek gerekir.
Hı hı.
Söze insanlık tarihi bir çeviri tarihidir diyerek başlayabiliriz sanırım. Zira çeviri farklı dili konuşan insanların, toplulukların, medeniyetlerin iletişimle, iletişim sağlamalarında oldukça önemli bir rol oynamıştır tarih boyunca.
Hı hı. Kesinlikle.
Bilginin, bilimin, dinlerin ve kültürlerin kıtalar arası seyahatinde, imzalanan her türlü uluslararası anlaşmada, bunun yanı sıra yine farklı dili konuşan toplumların, ülkelerin, ülkeler arasında düzenlenecek her türlü bilimsel, kültürel, politik ve ekonomik her türlü etkileşimde çevirinin ve dolayısıyla çevirmenlerin her zaman ön planda olduğunu biz görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çevirinin tarih boyunca oynadığı bu önemli role koşut çevirmenler de ve çevirmenlik mesleği de tarih boyunca hep ön planda olmuş bir meslektir.
Hı hı.
Günümüzde de çevirmenler hala çok farklı platformlarda mesleklerini icra etmektedirler.
Peki hocam, çevirmen olmak için gereklilikler nelerdir acaba?
Esasında sanılanın aksine dil bilmek çevirmen olmak için yeterli değildir. Yani bir çevirmenin iyi bir çevirmen olabilmesi için dil bilmesi tek başına yeterli değildir.
Evet.
Çünkü çevirinin kendisi salt diller arası bir aktarım değildir. Aynı zamanda kültürel bir aktarımdır. Dolayısıyla çevirmenin çeviri yaptığı, aralarında çeviri yaptığı kültürleri de çok iyi bilmesi, biliyor olması.
Biliyor olması lazım. Hı hı.
Bunun yanı sıra çeviri yaptığı konuya ilişkin özel alan bilgisine ve terminolojisine de hakim olması gerekir.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında çevirmenler çok iyi entelektüellerdir.
Aa, evet.
Bunun için de çevirmenin en başında her şeyden önce iyi bir okur olması gerekir.
Hı hı.
İyi bir okur olmanın yanı sıra da bir çevirmenin yaşam boyu öğrenme ilkesini meslek hayatı boyunca temel ilke, temel prensip haline getirmesi gerekir ki iyi bir çevirmen olabilsin.
Biz de Ankara Bilim Üniversitesi İngilizce Mütercim ve Tercümanlık Bölümü olarak öğrencilerimize bu meslek bilincini kazandırmaya yönelik dört yıllık bir lisans eğitimi sunuyoruz.
Hı hı.
Bu dört yıllık lisans eğitimimiz kapsamında gerek kültür bilgisi, gerek farklı dillerdeki dil bilgilerini geliştirmeye yönelik eğitim, gerekse az önce bahsettiğim özel alan bilgisi ve terminolojisine yönelik yoğun bir eğitim fırsatı sunuyoruz öğrencilerimize.
Hı hı. Peki ben anlattıklarınızdan yola çıkarak aklımda <laughs> bir soru belirdi. Ee, bu bölümü okuyan öğrencilerimiz mezun olduklarında kendilerine aslında bir alan belirlemeleri gerekir mi? Yani mesela ben sanat tarihinde, e, sanat tarihi üzerine e, mütercim ve tercümanlık yapacağım gibi bir şey olabilir mi? Çünkü anladığım kadarıyla sadece dil bilmek değil, o mesleğe de çok ciddi alanda hakim olmak gerekiyor.
Tabii ki.
Öyle bir şey var mıdır?
Şimdi şöyle, şöyle bir şey, az önce de söylediğim gibi dil bilmek tek başına çevirmen olmak için yeterli değil.
Yapsalar başarılı olur, daha mı başarılı olurlar?
Hem kültür bilgisine sahip olmanız gerekiyor, hem de çeviri yapacağınız alanda özel alan bilgisine ve terminolojisine hakim olmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla siz bu bölümden mezun olan öğrencilerimiz kendi ilgi alanları doğrultusunda, kendi istekleri doğrultusunda herhangi bir özel alanda uzmanlaşabilirler.
Hı.
Bu ne olabilir? Hukuk çevirisi olabilir, ekonomi çevirisi olabilir, tıp çevirisi olabilir, spor çevirmenliği olabilir, kozmetik çevirisi olabilir, günümüzde çok popüler, patent çevirisi olabilir.
Hı hı. Evet.
Çok farklı alanlarda. Çünkü çeviri hayatın her alanına o kadar çok sirayet etmiş bir olgu ve eylem ki sizler çevirmen olarak da hayatın her alanında e, faaliyet gösterebilirsiniz.
Evet.
İsterseniz uluslararası ticaret firmalarında çalışabilirsiniz. İsterseniz Türkiye'nin üst düzey kamu kurum ve kuruluşlarında çalışabilirsiniz.
Hı hı.
İsterseniz e, medya kurumlarında çalışabilirsiniz, gazetelerde çalışabilirsiniz. Çok yayın evlerinde çalışabilirsiniz. Çok çeşitli bir alan. Biz tüm bunları temel düzeyde öğrencilerimize aktardıktan sonra öğrencilerimizin ilgi alanları doğrultusunda seçim yapmaları konusunda yönlendiriyoruz. Tabii ki tek bir çevirmenin tüm bu alanlarda uzmanlaşması mümkün değil.
Yönlendiriyorsun. Hı hı. Mümkün değil. Evet.
Öğrenci kişi kendi ilgi alanları doğrultusunda mutlaka bir uzmanlık alanı tercih edebilir.
Peki hocam, gelişen çeviri teknolojileriyle birlikte insan çevirmene olan ihtiyaç ortadan kalkar mı? En azından önümüzdeki yirmi yıl içerisinde bunu öngörüyor musunuz?
Yani şunu kastettiğinizi düşünüyorum. Yani insan çevirmene olan ihtiyaç devam edecek mi?
Hı hı. Evet.
İnsan çevirmene olan ihtiyaç bence devam edecek. Çünkü farklı şekillerde de olsa insan çevirmene olan ihtiyaç devam edecek. Çünkü bence çeviri teknolojileri ne kadar gelişirse gelişsin insan çevirmen olmaksızın yetersiz ve eksik kalacak.
Hı hı.
Söylediğiniz gibi dijital bir çağda yaşıyoruz ve yapay zeka, makine çevirisi ve bunların beraberinde getirdiği bilgisayar destekli çeviri programları bizim mesleğimizi, yani çevirmenlik, mütercim tercümanlık mesleğini artık geri döndürülemez şekilde ve her geçen gün daha da artarak büyük ölçüde değiştirip dönüştürmekte.
Evet.
Bazı çalışmalar, bazı araştırmalar gelişen çeviri teknolojilerinin yakın zaman içerisinde insan çevirmene olan ihtiyacı ortadan kaldıracağını öne sürse de ben bu fikre katılmıyorum. Ben aksine önümüzdeki yıllarda insan ve makine çevirisi işbirliğinin daha fazla gündemde olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Zira bizim e, makine çevirisinin öncesinde ve sonrasında ki süreçlerde biz buna pre-editing, post-editing yani ön düzelti, son düzelti dediğimiz süreçlerde insan çevirmene olan ihtiyaç hala çok üst düzeyde ve bu önümüzdeki yıllarda da devam edecek e, kanaatindeyim. Yine benzer şekilde makine çevirisiyle e, desteklenen projeler, çeviri projelerinde projenin çeşitli aşamalarında insan çevirmenler projenin yönetiminde hala e, çok önemli, oldukça önemli pozisyonlarda görev yapıyorlar ve bence yakın gelecekte de bahsettiğiniz bir yirmi yıllık yakın gelecekte de hala önemli rol oynamaya devam edecekler diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Son olarak hocam, e, mütercim ve tercümanlık bölümünde ne gibi faaliyetler sunuyorsunuz öğrencilerinize?
Esasında biz üniversitemiz gibi oldukça genç bir bölümümüz. iki bin yirmi yılında kurulan bir bölüm, tıpkı üniversitemiz gibi İngilizce mütercim ve tercümanlık bölümü.
Hı hı.
Bölümümüz kapsamında bizim gözettiğimiz ilk husus çeviri bilim, yani mütercim tercümanlık alanında kuram ve uygulama dengesini kurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilerimiz mezun olduğunda hem alana ilişkin kuramsal teorik bilgiyi bilgiye sahip olmalarını hem de mezun olduklarında gerçekten profesyonel çevirmenler olarak piyasaya iş yapmaya başlamalarını öngörüyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla derslerimizin tamamında uygulamaya ayrı bir önem veriyoruz.
Hı hı.
Derslerimizin tamamında öğrencilerimizin hem pratik anlamda çeviri edimlerini geliştirmelerini hem de az önce bahsettiğim farklı alanda özel alan bilgilerini geliştirecek hususlara özellikle dikkat ediyoruz.
Ayşe Hocam, biliyorsunuz ki şu anda tercih dönemindeyiz ve tercih yapacak öğrencilere ne söylemek istersiniz? Kendi alanınızla ilgili olabilir, okulla ilgili olabilir, direkt eğitim hayatıyla ilgili de olabilir.
Bence çok güzel bir dönem.
Hı hı.
Çünkü hayatlarına yön verecekleri bir dönemden geçiyorlar. Gözlerini kapatsınlar. Hangi meslekte daha mutlu olacaklarına, ömürleri boyunca hangi işi yapmak isteyeceklerine önce karar versinler.
İnanıyorlar.
Sonra tabii ki eğer mütercim tercüman olmaya, çevirmen olmaya karar verirlerse biz de burada Ankara Bilim Üniversitesi İngilizce Mütercim Tercümanlık Bölümü olarak onlara elimizden geldiğince yardımcı olmaya gayret göstereceğiz.
Hı hı. Peki Ayşe Hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Diğer bölümlerle ilgili bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz.